Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunları nasıl tartışmaya devam ediyoruz biliyor musun? Başkanlar düzeyinde, Anadolu takımları da dahil, Kulüpler Birliği'nin adı sadece o birlik olarak kaldığı sürece bu tartışmaya devam ederiz. Sayın Ali Koç dün maçtan sonra açıklama yapıyor. Arda'ya verilen ceza soruluyor. Az bile diyor. Kendi görüşü. Bir taraftan soru soruluyor.
Abi soru sorulursa o da düşüncesini söyler tabii ki.
Az bir şey demedim.
Tabii ki.
Az bile ceza diyor. Bir taraftan bakıyorsun Oğulcan'ın cezası için işte Galatasaray tarihinde ilk kez bir şey oldu.
Bu Arda'nın cezası ile ilgili bu arada birazdan bir açıklama yapacağım.
Tamam bak ben onunla ilgili
Yani FIFA'nın bir araştırma var.
Bir araştırmam var konuyla alakalı.
Yani çok özür dilerim araya girdim ama e, FIFA'nın belli bir maddesi var.
Az sonra diyelim.
Ya bu çok önemli ve Galatasaray avukatları da burayı mutlaka araştırsın.
tamam onu ben de merak ediyorum. Ne geri getirecek Serdar?
Hı?
Ne geri getirecek? Galatasaray'da bak şimdi iki tane maç oynamış, iki tane maç kaçırmışsın.
Adaletle ilgili bir derdimiz var mı bizim hepimizin? Bak ne diyor Yalçın Ayhan? Adaletli olsun. Adaletli olurken saha içinde penaltıyı tartışırken bak ne diyoruz? Penaltı. Saha dışında da Arda Turan bir ceza alıyorsa, bunun maddesi varsa, FIFA diyorsa ki dokuz yüz kırk sekizinci maddeyle ilgili bir derdimiz var diyorsa FIFA, bu da adalet mekanizmasının içinde olacak bir detay değil, ana fikirdir.
Keşke keşke o FIFA'daki maddelere keşke tüm şeyiyle uygulayabilsek, uyabilsek.
Bak birazdan bahsedeceğim zaten.
Tamam
Birazdan açıklarız.
Evet, Kasımpaşa maçını bir noktalayalım.
oradaki maddeyi bilmiyorum ama şunu söyleyeceğim.
Üzerine konuşmayı bitirelim sonra.
Oradaki maddeyi bilmiyorum ama şimdi o maddenin içinde bir ceza alınmış, iki maç.
Çok açık abi.
Tamam iki maç ceza almış, ceza alınmaması lazım bilmiyorum. Eğer Arda Alanyaspor maçında oynasaydı bugün Galatasaray turu geçmiş olabilirdi.
Ya da ya da bak ya da bugün Babel eleştirildi değil mi? Galatasaray'ın sol kanat oyuncusu kimdir?
Elde var. Son Kuru.
Bu sahada oynar mı? Oynamaz dedi Fatih Hoca. Kimi oynatırdı? Arda Turan.
İşte onu söylemek istiyorum.
Heh.
Bu zeminde, bu şartlarda Arda Turan'ın kırk beş dakikalık evet
Bugün maç bir bir bitseydi ve Galatasaray biraz sonra okuyacağım şu maddeyi de maçtan sonra T F F'ye gönderseydi, siz neye göre mesnetsiz böyle bir karar aldınız deseydi, yırtıp atamazsın.
yırtıp atarlardı.
Net. FIFA bu, FIFA bu konuda on sene önce Türkiye'yi uyarmış.
Ya bunlara, buralara
Sen neye göre karar veriyorsun diyor FIFA Türkiye'ye, Türk Futbol Federasyonu'na. Yanlış yapıyorsunuz diyor.
Galatasaray ne göndermiş Türkiye Futbol Federasyonu ki bunu gönderecek ya.
Serdar abi şimdi
Galatasaray Türkiye Futbol Federasyonu'na çok merak ediyorum. Fenerbahçe maçında yaşananlar, Arda'nın cezası, Oğulcan'ın cezası bu zamana kadar mikrofonlara,
Bak birazdan okuyacağım abi, neyse.
ben ben yine
Bak birazdan
kameralar karşısında konuşmaktan başka.
ben yine altını çiziyorum.
ikna
Ben
Hayır ben
olacaksın.
yine altını çiziyorum. Yani Galatasaray bu maçı kazanırdı. elli beşinci dakikada Kasımpaşa öne geçi.
Abi futbol bu ya.
Futbol bu. Kaybederdi, kazanırdı. O zaman Serdar abi senin vermiş olduğun örneğe ben de şöyle bir örnek mi versem? Penaltı verilseydi, Kasımpaşa penaltıyı atsaydı. Şu anda baktığınızda Kasımpaşa puansal olarak belki de ligde kalmaya mücadele eden bir oyun sergiliyor.
Tamam.
Ve bu kaybetmiş olduğu üç puanla ligden düşse nasıl bir algı oluşacak? Şimdi Arda'nın
Ben burada,
abi be bak
oynamayışı, işte sol bek oynamamış vesaire.
bakın ben burada bir şeyi yanlış anlıyoruz. Ben burada bunun zaten penaltı olduğunu, benim görüşüme göre penaltı olduğunu ve Kasımpaşa'nın burada mağdur olduğunu ama öznenin Kasımpaşa olduğunu özellikle belirtiyorum. Kasımpaşa mağdurdur ilk başta.
Kasımpaşa'nın mağduriyetine eyvallah. Ama şu Kasımpaşa ya da X bir takımın mağduriyetleri Bugünkü gibi sıcağı sıcağına aramadı. Niye penaltı tekrar yapılması için orada kural hatası yapıldı? Maçın tekrarlanmaması için yapmadı bunu. İşte o kırmızı kart yapmadı. Diagne transferinden sonra Galatasaray'ın Diagne'nin satış opsiyonu sezon sonu şampiyonluk priminde üç milyon euro varken işte rakip takımlar Fenerbahçe diğerleri burada bununla Kasımpaşa ile maçı var, şampiyonluk primi olur. Bugün de baktığın zaman Thiam için Fenerbahçe şampiyon olursa iki buçuk milyon euro bonus var. Aynı Galatasaray'da Diagne'nin olduğu gibi. Bunların olduğu yerde Arda'nın cezasına sessiz kal. Oğulcan'ın cezasına sessiz kal. Emre Kılıç'ın bundan beş altı hafta önce görmüş olduğu iki maçta kırmızı kartına sessiz kal. Diğer rakip takımlarından bir tanesi iki maçtan bire düşünce sessiz kal. İşte hoca terim dört maç beş maç başkanlar ceza. Abi burada eğer sana yapılan da ben de dahil eğer susuyorsam, konuşmuyorsam bu işler çözülmez. Herkes birlik olacak.
Ve adaletten bahsediyorsak elbette.
Heh, o adaleti kuracaksın. Buradaki maçta da ben tekrar söylüyorum, penaltı verilebilir. Verilmediyse neden verilmediğini, bunun hakem raporu var, hakemler var. Ama hep biz bu hafta o ne oldu, bu hafta bu ne oldu? Çünkü bunun sonu yok. Ben de az önce söyledim bak Fenerbahçe.
Abi iki hafta önce başka bir şey tartışıyorduk. Ne diyorduk? Fenerbahçe lehine hata yapıldı. İki hafta sonra şimdi Galatasaray'la, e, bir hafta sonra Beşiktaş veya bir hafta sonra tekrar Fener Galatasaray.
Ya bir kere de bir kere de buradan ben çağrıda bulunuyorum ya.
Bir şey değişmeyecek.
Bakın Sayın Ahmet Nur Çebi Kulüpler Birliği Başkanı oldu. Defalarca hayırlı olsun dedim. Tekrar söylüyorum. Bu Kulüpler Birliği Başkanı da son zamanlarda yapıcı olabilecek, oradaki e, kitleyi toplayabilecek en doğru isim. Sayın Mehmet Sepil'den sonra o süreçte Mehmet Sepil yorgun e, olduğundan dolayı bırakmak istemişti. Tekrar baskı yapıldı, göreve başladı. İstemediğin bir görev yapıyorsan zaten oradan hayır olmaz.
Tabii ki.
Sen Sayın Ahmet Nur Çebi şu anda iş Beşiktaş kendisinde yoğun iş temposu olmasına rağmen bu görevi kabul etti. Bu süreci bütün kulüpler bir araya gelerek çözülebilir. Bakın yarın bir gün biz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon diyoruz değil mi? Dört takım küme düşecek. Bir de iş oralara gelecek. Oradan sonra bu takımların hepsinin küme düşme takımlarıyla rakiplerin maçları var.
Ya bak abi bak şöyle bir problemimiz var. Ne diyoruz? Adil oyun diyoruz değil mi? Adil oyunun şart. Fair bir oyun bekliyoruz değil mi? Tamam. E peki daha çok değil bir hafta önce adil oyun oynansın diyen bugün tweet atan Fenerbahçe e adil olmayan bir şekilde, adaletli olmayan bir şekilde iki bin üç bin kişiyi stadyuma soktu değil mi? Bu adil oyun mu? Değil. E şimdi bunu atarken de ya bir herkesin dönüp bakması lazım. Sayın Mustafa Cengiz, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç üzerine bir şeyler söylüyor. Ya bir söylemlerimize dikkat edelim. E fair diye fair olalım diyoruz. Bir taraf fair olmuyor. Bir taraf saygılı olun diyor, kendisi saygılı olmuyor. E nasıl çıkacağız abi işin içinden?
İşte ben demek istediğim şey bu. Kamera önündesiniz. Büyük kocaman bir camiaları hepsi baktığın zaman yirmi beş otuz milyon yol camiaları temsil ediyorsunuz. E, kamera önünde farklı, öbür tarafta farklı. Olmaz. Bunu biraz önce sana söyledim. FIFA'nın bu kuralı varsa Galatasaray Kulübü'nün hukukçuları bu FIFA'nın kuralını alacak, direkt koyacak. Oğulcan
Fenerbahçe'nin paylaşımı da bu arada görüntüye geldi. Bir hatırlatalım çünkü üzerine konuşuyoruz. Görmeyenler olabilir. Kirli lobi var, şaibe var, kayırma var, haksızlık var, adalet yok şeklinde Fenerbahçe'den de bir tweet gelmiş olduğunu belirtelim. Kasımpaşa'nın yapmış olduğu açıklama sonrasında Fenerbahçe'den de
Şimdi,
bunun sonu gelmeyecek.
böyle bir tweet söz konusu oldu.
Bu devam edecek. Bunun
İşte gel
ama bak
devam edecek. Bunun sonu gelmeyecek.
söylediğim nokta bu.
on sene sonra on sene sonra şöyle bir durum yaşanacak belki Türkiye'de.
Bir İkinci Dünya Savaşı yanlış hatırlamıyorsam Almanya İspanya'nın o Bask bölgesini bombalıyor. Ondan sonra işte savaş sona ererken Picasso da bir tablo yapıyor, tamam mı? Yani buranın anısına bir tablo yapıyor. Sonra Alman bir general geliyor, bu sergiyi geziyor. Picasso da orada, Picasso'ya dönüyor, soruyor. Diyor ki bu tablo sizin sizin eseriniz mi diyor. Hayır diyor, sizin eseriniz diyor. on sene sonra da bu tip açıklamalar yapan bütün kulüpleri kapsayan, kapsıyorum burada. Herkes onlara diyecek ki sizin eseriniz işte bu Türk futbolu diyecekler. Bu tabloyu gördükten sonra, daha bu iyi tablomuz çünkü bizim. Neyi tartıştığımızı ben bilmiyorum. Böyle savaş halinde seyirci olsa ne olacak kim bilir. Düşünsene Fenerbahçe Galatasaray maçında seyirci olsaydı iki bin kişi neler yaptı? Ya da Galatasaray Fenerbahçe maçı olsaydı da aynı şeyi söyleyeyim bak. Hani düzeltme yapmak zorunda kalıyoruz hep böyle. Fenerbahçe önünde veya Galatasaray hep iç saha iç saha bir şeyleri düzeltmek zorunda.
Abi siz adaleti ihtiyacı sahibine ya da ihtiyacı olmayana gibi ayırt ederseniz her kulübümüze geçerli olarak.
Tabii.
Sadece Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe değil. Ben ne diyorum? Tehlike şöyle, ilerleyen haftalarda yani ligimizin alt sıralarını ilgilendiren noktalarda da biz tıkanacağız.
Kimse konuşmayacak. Düşen düşecek, kalan sahalar bizimdir diyeceğiz.
Yani sıkıntı burada.
E sen Anadolu'yu daha çok gezdin. Değil mi? Doğru değil mi? Hani orada hissettiğin hakemle
Yani şu anda büyük takımlarımızın mağduriyetleri daha çok ön plana çıkıyor.
elbette. Elbette.
Bu, bu, bu kısışma, bu o adaletsizlik diyorum. Önümüzdeki haftalarda sadece
E şimdi Kasımpaşa'nın yapmış olduğu beyanat. Bugün herkes okudu. Yarın da işte medyada bir şekilde dillendirilecek. Ertesi gün bitecek. Kasımpaşa'yı kimse hatırlamaz. Ama dört büyük kulübümüz böyle bir mağduriyetle ilerleyen haftalara da bunu bir anlamda kendi lehlerine çevirecek stratejik konuşmalara...
Kronolo- Tabii kronolojik olarak sıralanıyor zaten.
Ya tabii ki.
İkinci hafta böyle oldu, beşinci böyle oldu, yedinci hafta böyle oldu diye sıralıyor herkes.
Ya bir de Trabzonspor'un da şu anda bu lig yarışında şampiyonluğun ciddi anlamda hedefi haline gelmesi bir anlamda ben ilerleyen haftalardaki süreci de az çok kafamda tasarlıyorum.
Evet.
ben de tasarlıyorum. Bol bol bildiri göreceğiz.
Yani yani işte ben de onu diyorum.
Bol bol tweet göreceğiz bu gidişle.
Mesela Trabzonspor şu anda dikkat edin, Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu hiçbir şekilde bu, bu tür spekülatif haberlere maruz kalacak açıklamalar yapmıyor.
Bol bol bak o
Ama hedefe geldiniz. Hedef. Lig şampiyonluğu. Sizin zaten geçmişte canınız yanmış bir anlamda. Siz bu sene o canı bile bile yaktırmazsınız. Ve tablo şu anda net bir şekilde ortaya çıkarken herkes gardını alır. Beşiktaş, Ahmet Nur Çebi açıklama yapıyor. Ben Beşiktaş'ın hakkını sonuna kadar savunacağım ve hakkı yendiğinde taş üstünde taş bırakmam. Ya bu çok önemli bir açıklama.
bu açıklamayı bu açıklamayı biraz daha yumuşatarak evet Kulüpler Birliği Başkanı'dır.
Görüyor öncesinden.
Kendisine çok büyük saygı duyuyorum Sayın Başkan'ın Ahmet Nur Çebi'nin. Ee, çok başarılı işler de yapıyor. Taş üstünde taş bırakmam değil. Sen şu anda artık Sayın Başkan bütün kulüpleri temsilen de orada oturuyorsun.
Tüm haksızlıklara rağmen biz taş üstünde taş bırakmayız demesi lazım. Çünkü önümüzdeki haftalarda ben değil artık biz.
Savaş abi Beşiktaş'ı temsil ediyor.
Evet.
Yani tamam Kulüpler Birliği'ni de temsil ediyor da yani kimse
Herkesin hakkının peşinde olsun diyor
Ben bir
tamam herkesin hakkını
Savaş abi.
şey demiyorum.
da şu anda Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı Sayın Ahmet Nur Çebi'ye vererek yani orada bir e, strateji de uygulandı bir anlamda.
Beşiktaş kulübünün hakkını tabii ki savunacak.
Kimse yani Beşiktaş'ın şu anda Sergen Hoca ile yakalamış olduğu hem güzel futbol hem e,
Yok, orada şu anda
Kulüpler Birliği var mı Türkiye'de?
liderlik bir, bir ivme
ya bir şey söyleyeceğim. Burada burada katı sadece ben hep söylüyorum.
Hayır, hayır, Kulüpler Birliği diye bir şey olduğunu ben kabul etmiyorum ki bunun sembolik başkanı olsun.
Yüzde yüz var.
Bence yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Yüzde yüz var. Yabancı sınırını Kulüpler Birliği belirliyor. Kümede e, düşürüyor mu kalıyor mu?
Yayın gelirleri, yayın gelirleri paylaşımı.
Yayın gelirleri, her şeyi Kulüpler Birliği belirliyor.
Bakın olayın özü o zaman ben bir örnek vereyim neden yok.
Hani varlık yoklukla alakalı tartışacağımız şey Kulüpler Birliği değil.
Ben sem- sembolik olduğunu düşünüyorum. Niye? Geçmiş dönemde on yedi takım bir bildiriye imza attı.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Sonra dediler ki biz imza atmadık. Sahte imza vardı. Galatasaray o gün mağdur oldu. on yedi takım imza koydu. Açıklandı. Dediler ki biz bunu imzaladık ve de sonradan da dönüldü. Biz imzalamadık. Nerede abi o gün?
Ve
Bak bir şey söyleyeceğim. O gün bak bugün avantajlı Galatasaray değil mi? Penaltı. Bence penaltı. yüzde yüz penaltı. Bak.
avantaj değil abi, mağdur belki de.
Bak abi bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu bir avantaj mıdır? Bence avantajdır. Bu net. Bu avantajsa eğer o gün Galatasaray canı yandı. Dedi ki kardeşim hakemlerle ilgili bizim problemimiz var. Neden de o gün Kulüpler Birliği'nde hakemdir hata yapar dedi. Bugün Galatasaray hakemdir hata yapar dese kim ne diyecek? Bu kadar basit
o senin o
Abi
abi.
senin söylediğin süreçte
kaç kaç süre geçmiş?
Canım yandığı zaman hep beraber.
Hangi yıldan bahsediyoruz? Hangi dönemden bahsediyoruz? Bu sezondan mı bahsediyoruz abi?
bu iki sezon önceden bahsediyor.
Abi çok değil. İki sene
Ya iki sene
Evet.
önceden bahsediyorum.
Söylemiş olduğun şey, söylemiş ama söylemiş olduğu şey şöyle.
önceden abi siz yani gerçekten iki sene önce var yoktu. VAR'ın olmuş olduğu bu ortamda bu tarz bariz hatalar
Yo var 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 var.
Var yeni yeni
Abi yapmayın
yani yani
gelmiş ilk sezonu.
gözünüzü seveyim.
Evet.
İlk senesiydi.
Bak bahsettiğim, bak bahsettiğim ne biliyor musun?
yani var ya Serdar abi kimse kusura bakmasın da Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor dört büyük kulüplerimiz.
Ga- bak bak bir bitireyim. Bir bitireyim. Bir bitireyim.
Abi siz geçmişle ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bak hayır.
İki sene, üç sene önceki mağduriyetlerinizle şu anda siz hakkı arayamazsınız.
Kulüp bak abi bak bir bitireyim. Bak bir bitireyim.
Yok.
O gün dedi ki Galatasaray Kulübü kardeşim hep beraber bir şey yapmalıyız. Dedi mi? O gün de diğer kulüpler şunu demedi mi? Ya kardeşim bu hakemler insandır hata yapar. E dedi mi? E dedi.
Kulüpler kulüpler o bildiriye hiç kimse ben imza attım demedi sonra. Bir üç dört kulübün dışında.
Sonradan dönüldü.
Ama o bildiri hala duruyor biliyor musun? O bildiri hala duruyor, kaldırılmadı.
Bak bahsetmek istediğim şey, bak bak bahsetmek istediğim şey şu.
Bak
Kulüpler Birliği ortak bir tavır alıp diyecekler ki kardeşim biz hep beraberiz. Bu hakemleri nasıl daha iyi yapabiliriz?
ben bunu söylemek istiyorum.
Bunun üzerinde
Ya dört büyük
Sayın Ahmet
çalışalım.
dört büyüklerimiz sakın sitem edip ağlamasınlar.
Sayın Ahmet
Ya ben profesyonel oynadığımda Süper Lig'de yan yana koşu yaparken defans arkadaşım Kolu temas etti diye penaltı verildi.
Doğru.
Yani doğru.
Doğru.
Ya büyük takım bun, bunun hani bir anlam
Abi doğru derken ya hayır bak doğru derken ben bunun bin bin
Yani yaşandı seni onaylamak için söylüyor doğru diyor.
ya yok yok doğru da işte biz bu tür yani
Doğru karar gibi söylemiyor.
abi bunun bin tane örneğini
tabii ama işte büyük takımlarımız bunu negatif anlamda hissetmedikleri için yok yok.
Yalçın bak yanlış anladım bence. Diyorum ki hani ben bunu zaten senelerdir dile getiriyorum. Özne neden Anadolu kulüpleri olmuyor senelerdir? Bu adamlar hep mağdur diyorum ve sen hani o koşu yaparken dört büyük kulüpteki bir oyuncuyla şu temasta yere atan oyuncu her zaman için faulü aldı.
Evet. Ve başkanımız bile soyunma
Aynı yerdeyiz.
Şimdi
odasında o arkadaşımıza sitem etti biliyor musun? O dakikada o faul olur mu? Penaltı yaptırılır mı? Başkanım dedi ben dokunmadım dedi. Yeminler ediyor ve izlediğimizde aynı şekilde kulüp ismi vermeyeceğim. Hiçbir şekilde hani sonuçta e, geçmiş geçmişte kaldı.
Tabii gerek yok. Evet.
Zaten hatırlayanlar bilir yani o pozisyonları da. Ya ben diyorum yine aynı şekilde sözümün arkasındayım.
Hı hı.
Adaleti siz haklı bir şekilde dağıtmazsanız bu tür kaos ortamları biz devamlı her hafta konuşuruz.
inanıyor musun adalete olacağına bu saatten sonra?
Orasını kulüp başkanlarımız ve federasyon belirler.
Temsilcilerimiz e, Kulüpler Birliği'nde bir araya gelirler. Ben hiçbir şekilde inanmıyorum.
Sayın Nihat Özdemir, ben diyorum yani geçen hafta mesela alınan kararda dahil kendisi bir anlamda pasifilize edildi.
Sen
Kendisi e, açıklama yapıyor. Galatasaray maçının hiçbir şekilde saat değişikliğinin olmayacağını ve bir bakıyorsunuz haklı, değişmesi haklı.
Değişiyor.
Sonuçta bugün tabii ki kar yağışı var, yedide oynanması kadar anormal bir şey var mı?
Doğru karar. Çok zor olabilirdi.
Ama Sayın Başkan nasıl bir açıklama yaptı? E demek ki siz kurul içerisinde de bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ortada bir sıkıntı var. Siz kendi birimlerinizde bu sıkıntıyı yaşıyorsanız nasıl bu adaleti haklı bir şekilde dağıtacaksınız? Atamalarla ilgili sıkıntı var. Kurallarla ilgili sıkıntı var. Verilen işte Galatasaray'a Arda'nın verilmiş olan cezası kamuoyu tarafından hem Galatasaraylıları hem de diğer e, takımları da rahatsız eden konular varsa siz bir araya geleceksiniz.
peki Yalçın, peki sen defalarca sayamayacağın kadar soyunma odasında zafer de yaşadın. Sayamayacağın kadar üzüntü de yaşadın. O soyunma